En büyük Fenerbahçeli Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete göçüşünün 86. yıl dönümünde 10 Kasım'da Ülker Stadyumundayız. Öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve sevgiyle anıyoruz. Fikirler ölmez diyoruz. Fenerbahçe Sivasspor'u mağlup etti 4-0. Taraftara soracağız, görüşlerini alacağız.
Bunu yapmamız gerekiyordu. Anladın mı? Bunu yapmamız gerektiği için 4-0 bugün yendik. İnşallah yani haftaya da vura vura gideceğiz yani bundan sonra.
Reaksiyon vermemiz gerekiyordu. Reaksiyonu verdik.
Bundan sonra vura vura gideceğiz. Aynen.
Biz taraftar olarak her zaman arkasındayız. Takımımızın da hocamızın da her zaman arkasındayız.
Reaksiyonu aldık yani. Bundan sonra devam edeceğiz.
Kayseri maçında da aynı şekilde bir reaksiyon vereceğiz.
Aynen inşallah.
Amrabat'ın da güzel bir golü vardı. Maximin de yine.
Amrabat takıma gerçekten geçen hafta uyum sağladı. Gerçekten Amrabat fark yaratır yani.
Göremedik, izleyemedik statta olmamıza rağmen.
Bu ligde fark yaratır. Güzel oldu yani. Çok güzel oldu.
Ya o kadar uzaktan attık gidiyorsun.
Evet, ya göremedik.
Aynen. Çok uzaktan biz göremedik topu zaten.
Telefondan açtık yani. Telefondan açıp izledik.
Mermi gibi vurdu yani. Çok iyiydi.
Ayağına sağlık yani.
Çok iyiydi.
Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez. Seni sevgim bu.
Evet, sizlere soralım mı?
Merhaba.
Merhaba. 4-0 mağlup etti Fenerbahçe Sivasspor'u.
Evet abi. Aynen öyle abi.
Öncelikle nasıl bir maçtı, ne düşünüyoruz?
Vallahi o kadar mutluyum ki abi. Ben bu takımdan bambaşka başka bir şey bu takımdan beni, bu takım beni üzebiliyor, bu takım beni mutlu edebiliyor. Ve bugün yine bu takım beni mutlu ettiğine acayip Allah'ıma bin şükür ediyorum. Ben Almanya'dan geliyorum. Bu takım için, sadece bu takım için, bu maçı görmek için geldim. Çünkü geçen sene maalesef Sivas'a karşı beraber oynadık diye şampiyonluk elden gittiydi bu maç yüzüne. Sivas'a bugün 4 tane attık diye Allah'ıma çok şükürler olsun diyorum. Ve Fenerbahçe sonsuza kadar desteklemeye yeminliyim.
Amrabat'ı soracağım. Bugün çok güzel bir golü vardı.
Amrabat, bunu da çekin.
Sizden de Amrabat'ı alayım.
Bu da Marokan arkadaşım. Almanya'dan ilk defa hayatında stada gitti ve Amrabat acayip süper. Amrabat benim için en iyi transfer. Maximo var, bir de Amrabat dünyanın en iyi transferi. Fenerbahçe yaptığı en güzel transferlerden biri. Adam Keltoş'tan ne attı ne vurdu be, Allah çarpsın yemin ediyorum çok mutluyum.
Evet, mağlup ettik bugün Sivas Fenerbahçe. Ne düşünüyoruz öncelikle?
Bugün net bir galibiyet aldık. Biraz üzüntülerimiz var. Hafta içi çok üzüldük. Bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız. Güzel.
Amrabat'ın golünü sorayım. Güzel bir golü vardı.
Çok güzel goldü. Böyle golü de özlemiştik içeride böyle goller görmeyi. Trabzon'da da bir tane attı. Yükselen bir formu var. Takımda nadir formu yükselen futbolculardan bir tanesi. Yani bir seviniyoruz ama buruk seviniyoruz. Kötü gidişat kötü. Ortaya konulan futbol çok iç açıcı değil. Radikal kararlar bekliyoruz. Bekliyoruz yani.
Biz Fenerbahçe'yi seviyoruz.
Galibiyeti değil, Fenerbahçe'yi seviyoruz.
Fenerbahçe'yi seviyoruz.
4-0'lık net bir skor bugün. Son anda da Amrabat ve Maximin'in güzel golleri. Nasıl bir maçtı? Öncelikle onu alalım.
Abi öncelikle bence çok temiz oynadık. Yine bir gol yenmeyen maç. Bu sene zaten gol yememe konusunda bence çok iyi bir iş çıkarıyor Fenerbahçe'miz. Hani gol atma yolunda evet belki pres gücümüz eskisi gibi değil. O kadar pres yapmıyoruz, o kadar baskılı bir oyun oynamıyoruz ama yakaladığımız fırsatları daha iyi değerlendiriyoruz. Hani bazı maçlar harici bence hani fırsatları değerlendirme konusunda iyiyiz. Sadece daha üretken bir hale gelmemiz lazım. Bugün Tadic'le, Mert Hakan'la çok iyi pozisyonlar ürettiğimizi düşünüyorum.
Güzel oynadık. Bence bu oyunu devam etmesi lazım. Önceki maçlara nazaran daha ofansif oynadık. Böyle devam etmeliyiz.
Teşekkür ediyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı düşünüyorum. Pres olarak eskisi gibi olmayabiliriz ama üretkenlik olarak, paslar olarak harikaydık. Bence bugün tertemiz bir galibiyet aldık. Darısı diğer maçlara.
Bu Ali Koç'u bu takımın başından göndereceğiz Ali Koç'u. Git buradan, Acun'u da al git Survivor'a. Yemin ederim bıktırdılar bak bizi. Dörtler beşler değil, Alkmaar'dan 3 yiyip geliyoruz. Bu takımın başından hepiniz gidin. Hepiniz.
Böyle devam etmeyecek mi goller diyorsun bugün?
Taraftarınızı da alın gidin. Devam etmeyecek böyle. Hepiniz gidin. Galatasaray yeniyor. Biz burada Sivas'ı yenip kutlamalar yapıyoruz. Hepsini alacağız. Taraftarınızı da alın. Paralı bütün herkesi alın. O gazetecilerinizi alın gidin başından. Ali Koç istifa.
Abi önce şunu demek istiyorum. 4-0 gerçekten Fenerbahçe'miz için güzel bir sonuç. Pozisyon vermediğimiz bir maç oldu. Özellikle de Samet Akaydın'ın gol atmasından çok mutluyum. Ancak şöyle bir eksiğimiz var. 10 numara sıkıntımız var. Szymański'yle artık bu iş gitmeyecek. Yani yönetime şunu söylemek istiyorum yani. Dybala'yı mı alıyorsunuz? Neymar'ı mı alıyorsunuz? Alın. Bu takımı şampiyon yapın ki biz de Bağdat Caddesi'nde bayrakları açalım. Yani 4-0 tabii ki de güzel bir sonuç. Bir de AZ Alkmaar maçının da etkisiyle biraz sönük kalacağımızı açıkçası düşündüm.
Evet, 4-0'lık net bir skor. Son anlarda da gelen iki güzel gol. Nasıl maçtı?
Bu akşam takım harikaydı. Özellikle birkaç oyuncu ön plana çıktı. Amrabat gibi geçen hafta da bir golü vardı. Bu hafta da çok iyiydi. Maximin aynı şekilde bir tane çatala giden golünü, şutunu kaleci çok iyi çıkardı. Son dakika kontra atakta da attığı golle zaten fişi çekti. Hepsine teşekkür ederiz buradan. Gidişat iyi gibi gözüküyor. Birkaç oyuncumuz sakat. Onlar da toparlanırsa daha da iyi olacaktır.
Çağlar sakatlandı bugün.
Çağlar bugün sakatlandı. İnşallah kötü bir durumu yoktur. Onun haricinde
Amrabat devam edecek mi bu gollerine?
ya Amrabat sanırım oturdu. Daha da iyi olacaktır. Belli kalitesinden zaten ayağından. İnşallah gollerine devam edecektir. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tam atmosferi alayım senden. Ne hissettin?
Valla bugün oynanan maç çok güzeldi ama biraz sakatlarımız oldu. Ama çok beğendim ben bu.
Amrabat'ın güzel bir golü vardı son anlarda.
Evet. Eder diye düşünüyorum. Bu sene şampiyon biziz inşallah.
Avrupa'da nereye kadar ilerleyeceğiz? Şampiyon olacağız mı?
Valla onu bilemiyorum şimdi.
Ligde bir form tutmaya başladık. Avrupa'ya bakacağız diyorsun.
Evet, bakacağız inşallah.
Peki, teşekkür ediyorum.
Bir Türkiye
Fenerbahçe net bir galibiyet aldı. Bundan sonra nasıl devam edecek?
İyi devam edecek inşallah. Temennimiz evet, harika bir gol.
Amrabat'ın güzel bir golü vardı. Form tuttu.
Bugün de parantez açmak istiyorum. Bugün Mert Hakan Yandaş gerçekten yüreğini ortaya koyarak güzel futbol oynadı. Daha iyi olur inşallah. Şampiyonluk bekliyorum Fenerbahçe'nin.
Kayseri Spor maçı var önümüzdeki hafta.
Alırız inşallah. Öne yeneceğiz. Rize'den beri geldik izlemeye. Tekrar dönüyoruz Rize'ye.
Tekrar
Saygılar, sevgiler size teşekkür ederim. Yayın aldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Önce 10 Kasım'da atamızı saygılanmıyoruz diyeceğim, tamam mı? Dur, bekle.
Öncelikle ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Önce 10 Kasım olduğu için Atatürk'ümüzün saygıyla anıyorum.
Çok mutluyum.
Ve çok mutluyum.
Bugün kazandık. Eve mutlu şekilde gidiyoruz. Kızım uğurlu geldi. İlk defa böyle güzel bir galibiyet aldık. Ama eleştirmemiz gereken noktalar da var. Maç 3-0 olmuş. Oğuz Aydın diye kardeşimiz oynamamış. Maç 3-0 olmuş. Oynaması gereken, yedek bekleyen ve sıranın gelmesini bekleyen kardeşlerimiz oynamamış. Lütfen biraz daha böyle takıma adapte edebileceğimiz futbolculara şans vermeliyiz. Ve yönetim olarak takıma daha çok sahip çıkmalıyız. Taraftar grupları olarak bölünmüşlük gördüm. İlk defa 3-0'dan sonra rahat bir galibiyetten sonra taraftarlar bütün olarak stadyumda sesini yükseltti.
Atmosfer daha iyiydi bugün diyorsunuz.
Evet ama skora alındıktan sonra ama bunları çözmemiz gerekir.
Skora göre.
Biz Fenerbahçe'yiz. Biz sevdamızın peşine. Ben bugün kalkıp Kütahya'dan geldim. Yarın İstanbul'a başka yerden gelen arkadaşlarımız da var. Olacak da statta olacak ama taraftar olarak biz takıma sahip çıkıyoruz. Yönetimde sahip çıkması gerekiyor.
Teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz.
0.
Maximin çok güzel oynadı.
Amrabat çok güzel bir golü vardı.
Çok güzel oynadı. En güzel oynayan olabilir Maxim'le. Samet gol attı, o da güzel. Kötü oynuyordu. Bugün kendini iyileştirmiş. Başka diyeceğim bir şey yok.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Öncelikle maç hakkındaki yorumlarını alayım. 4-0'lık bir skor.
Maç hakkında abi biz Deniz'den geliyoruz. Sevdamızı aykırmaya geldik her zamanki gibi. Hep de Fenerbahçe için yollara düşeceğiz abi. Ölümüne Fenerbahçe diyorum ama başka bir şey demiyorum. Gönülden bağlıyız bu renklere abi.
Farklı bir skor vardı. Devam edecek mi bu tempoda Fenerbahçe?
İnşallah bu tempo devam ederse
Mourinho'nun sistemi yavaş yavaş oturmaya başladı abi. Mourinho'nun sistemi oturduğu zaman hiçbir takım karşısında duramayacak Fenerbahçe'nin.
Mourinho'dan abi
Mourinho'nun sistemi yavaş yavaş oturmaya başladı. Oturduğu zaman da önümüze gelen herkese 4-5 atıp geçeceğiz. Biz kendimiz sadece 12 saat yol çektik.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Denizli YFB'den geldik. Denizli'den geldik buraya. Sadece bu maç için 12 saat yol çektik. Arma uğruna düştük yollara.
Yönetime gelen tepkiler vardı az önce. Hani 4-0'lık maçta Sivas karşısında seviniyoruz.
Evet abi.
Ama hani böyle gitmez. Yönetimin değişmesini bekleyenler. Siz ne düşünüyorsunuz? Toparlayacak mı Fenerbahçe?
Abi Ali Koç olduğu sürece Fenerbahçe toplayamaz ama ben istifa diye buradan şey yapmıyorum. Ben o yönetim hakkında ben bir şey konuşmak istemiyorum. Ama böyle giderse inşallah şampiyon oluruz diye düşünüyorum ben.
Eğer böyle herkese 4-5, 3-4 ata ata gidersek şampiyon olacağımıza inanıyorum abi. Eğer Mourinho'nun sistemi de tam şekilde oturursa Fenerbahçe'nin karşısında kimse duramaz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederiz abi.
Başarılar. Onu alayım öncelikle.
Vallahi abim, geldiğim ilk Fenerbahçe maçıydı.
Atmosferi sorayım o zaman önce sana. Ne hissettin?
Atmosfer çok güzeldi, taraftarımız çok güzeldi. Çok güzel bir galibiyet aldık. Umarım böyle devam ederiz ve yolun sonu şampiyonluk olur. Yaşa Fenerbahçe taraftarı.
4-0'lık skora rağmen hani bir mutluluk var ama yönetime de eleştiriler devam ediyor burada. Ali Koç ve Acun Ilıcalı'ya. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben onlara güveniyorum. İnşallah bu sene o sene olacak. Bu şekilde.
Teşekkür ediyorum. Fenerbahçe Sivasspor'u 4-0 mağlup etti. Kadıköy'deydik. Taraftarın nabzını tuttuk. Taraftar Plus'tan şimdilik bu kadar.